Herkese merhaba. Yaklaşık üç haftadır buralarda yoktum. Ee, çok zor bir süreçten geçiyorum. Her kemoterapi aldığımda aslında bunları yaşıyorum. Normalde kemoterapi aldığım dönemde bir hafta kadar böyle dinlenme sürecim oluyor. Ee, yine yataktan çıkamıyorum. Fakat bazı durumlarda kan değerlerim çok fazla düşüyor. Çok fazla düştüğünde de kan takviyesi yapılmak zorunda kalıyor. Ee, bu kez hastanede yatmak zorunda kaldım. Ee, çok ağır geçirdim. Biliyorsunuz kemoterapi hastaları enfeksiyona çok fazla açık oluyor. Biz bu durumda ne kadar kendimizi koruma alanına alsak da bazı durumlarda enfeksiyondan kaçamıyoruz. Ee, işte bu durumlarda bağışıklık sistemimiz çöküyor. Biliyorsunuz zaten kemoterapi hem sağlıklı hücrelere hem de e, kötü tümör dediğimiz, kötü huylu tümör dediğimiz hücrelere hücum ettiği için aslında biz tamamen bağışıklığımızı kaybedebiliyoruz. Ee, bu arada ek olarak biz immünoterapiye de başladık. Yani yaklaşık e, bu ay üçüncü immünoterapimiz olacak. Ben e, biraz fazla yan etkilerine maruz kaldım. Aslında herkeste aynı etkiler olmuyor. Çünkü her vücut dediğim gibi daha önceki videolarda anlattığım gibi çok farklı tepkiler verebiliyor. Fakat benim e, immünoterapiye de e, alışma sürecim tamamen e, farklı bir boyut kazandırdı. İmmünoterapi bilinenin aksine sadece bağışıklık sistemini güçlendirmiyor. Ee, işte kemoterapi kötü huylu hücrelere hücum ederken e, immünoterapi de sağlıklı hücreleri burada koruma alanına alıyor. Ee, aslında bir açıdan akıllı ilaç dediğimiz bir durum. Ama ne yazık ki e, benim metabolizmam hayatımın hiçbir evresinde e, yavaş çalışmadığı için ben burada çok fazla sıkıntı çekiyorum. Şöyle bir tık daha kilo alabilsem, bir tık daha kilolu olabilseydim, yemek yerken de zorlanmasaydım bence daha kolay geçirebilirdim immünoterapi sürecinde. İmmünoterapinin ve kemoterapinin yan etkilerinden bir tanesi de daha önce anlattığım gibi ağız ülseriydi. Bu hastanede yattığım süre zarfında ağız ülseri yaşadım. İşte aklınıza gelebilecek dil yarası, aft, ağız yaraları hiçbir şekilde bana yemek yediremedi. Daha çok böyle damardan sıvıyla beslendim. Fakat şöyle bir durum var. Ağız ülseri tabii ki geçici bir durum. Geçici bir durum olsa da şu an mesela benim yaralarım hafifledi. Fakat tat alma duyum e, tamamen yok gibi bir şey. Yani yediğim ve içtiğim hiçbir şeyden tat alamıyorum ama en azından beni ayakta tutabilsin diye yemek yemeye kendimi zorluyorum. Yemek yemediğim e, durumlarda da işte kutu mamalarla e, onu kalorileri tedarik etmeye çalışıyorum diyelim.
İmmünoterapinin bir diğer yan etkisinden bahsedeceğim. Diyeceksiniz ki ne kadar çok yan etkisi var diye. E, ten renginde ve tırnaklarda kararma, kırılma olabiliyor. E, bu genel olarak sadece bende olan bir durum değil. Ne kadar e, hastanede denk geldiğim hasta arkadaşlarımız varsa hemen hemen immünoterapi alan e, kişilerde bunlarla karşılaşıyoruz. E, işte dediğim gibi tırnak uçlarında uyuşukluk, özellikle el ve ayakta yürürken bir böyle sıkıntılar olabiliyor. Benim şu an mesela yürürken yürümekte zorluk çektiğimin farkına varıyorum. Ee, kaslarım tamamen zayıflıyor. Orada bir tahribat olabiliyor. Ama bu değil ki immünoterapi hiçbir şekilde faydalı değil. Bunu zaten size doktorunuz yönlendiriyor. Yani biliyorsunuz işte ara ara markerlara bakılıyor. O marker sonuçları ne durumda ya da işte iyiye doğru gidiyorsa P E T sonucunda zaten size fayda edip etmediğini görüyorsunuz. Son olarak e, kemoterapinin vücutta bıraktığı o kuruluktan dolayı kullandığım ilaçlar var. Birkaç tane kremim var. E, onlardan sizlere bahsedeceğim. Tabii ki bunlar benim kullandığım, bana yarayan ilaçlar. Herkese yarayacak ya da yaramayacak diye bir kaide yok. Belki bir faydası olur diye e, bahsetmek istiyorum. Benim gibi çok fazla hassas bir yere temas ettiğinizde bir morarma, kaşıntı eğer hissediyorsanız Bepanthol'ün e, bu kremini kullanıyorum ben. Çok fazla etkisini gördüm açıkçası. E, ciddi anlamda nemlendiriyor ve kaşıntılarınız olduğunda e, rahat yatabiliyorsunuz kullandıktan sonra. E, diğer kullandığım en önemli ürünlerden iki tanesinden bahsedeceğim. E, bunları eczaneden temin edebiliyorsunuz bu arada. E, doktorunuza da yazdırabilirsiniz. Bu iki e, losyon su bazlı olduğu için vücudunuza hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ama dediğim gibi belki bir alerjik durumunuz vardır. Kullanamayabilirsiniz ama ben çok fazla etkisini görüyorum. Çünkü ne kadar çok su tüketirseniz tüketin, bizim vücudumuzu sürekli nemli tutmamız gerekiyor. Neden? Bası yaraları ya da normal yaralar oluşmasın diye. Dediğim gibi çok fazla su da tüketsek dudaklarımız da çok fazla kuruyor. Özellikle kullandığım şu ürün benim tamamen kurtarıcım oldu. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Belki bir faydası olur, bir faydam dokunur diye. Bunlar tamamen reklam dışı, sadece kendi kullandığım ürünler.
Umarım bu zorlu mücadelenin altından hepimiz gücümüzle kalkacağız. Daha önce de dediğim gibi ortada bir savaş yok. Eğer savaşırsak emin olun bir kişi mağlup gelecektir. Biz mağlup olmak istemiyoruz. Ee, kazanmak istiyoruz. Fakat kazanmamız için savaşmamıza gerek yok. Umarım çiçek bahçelerine yürüdüğümüz günler çok yakındır. Biz de bunların altından kalkarız. Bir sonraki videomda size nöroformat terapisi desteği almıştım. Ondan bahsedeceğim. Sağlıkla kalın.